Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 20.30'u gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri 10 numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Bu akşam büyük ikramiye 777.726 TL. Saatler 20.33.
Bakalım 10 numara çekiliş heyecanında kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 80 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. 60, 37, 46, 32, 73, 57, 39, 65, 15, 30. Makinemizin sizler için 10 numara çekiliş heyecanında belirlediği 10. şanslı numara oluyor. Sırada 11. şanslı numara var. 47. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için 11 şanslı numara daha belirleyecek ve sırada 12. şanslı numara var. 43. 18, 12, 35, 13, 79, 10 numara çekiliş heyecanında son 5 şanslı numara. 38, 67 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara. 29, 59 ve 10 numara çekiliş heyecanında son şanslı numarada sıra. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. 40. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 12, 13, 15, 18, 29, 30, 32, 35, 37, 38, 39, 40, 43, 46, 47, 57, 59, 60, 65, 67, 73, 79. Makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara oluyor şu anda ekranlarınızda. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. 777.726 TL 10 numara çekiliş heyecanlı bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat 20.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekiliş heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.